Samimi Haber ekranlarından hepinize mutlu günler diliyoruz. Samimi Haber'de Samimi Analiz programıyla karşınızdayız ve çok değerli bir konuğum var. Uluslararası İlişkiler uzmanı Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe bizlerle. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkür ederim hocam. E, gözümüz kulağımız Orta Doğu'da, e, İsrail-Filistin gelişmelerinde neredeyse bir ayı geride bırakıyoruz. E, öncelikle gelinen son durumu sizden öğrenmek isteriz.
Evet, e, işte yaklaşık bugün otuz birinci gün sanırım. otuz bir gün e, önce başlayan bir Hamas'ın e, e, yapmış olduğu bir operasyonla başlayan çatışmalar İsrail'in kadın, çoluk, çocuk demeden bir soykırıma varacak şekilde işlemiş olduğu suçlar serisinin devamı şeklinde devam ediyor.
Hı hı.
Bugün de e, bu e, suçlara devam ediliyor İsrail tarafından.
Hı hı.
İşte ilk başta Amerika Birleşik Devletleri'nin vermiş olduğu destekle ve diğer Batı ülkelerin vermiş olduğu destekle fütursuzca politikalarını uyguluyorlar. Ancak son dönemlerde meydana gelen olaylar ya da son dönemdeki gelişmeler e, A B D'nin biraz daha çekimser davranmasına rağmen Netanyahu'yu frenleyemediğini görüyoruz ve e, şu anda İsrail kuvvetleri Gazze şeridini, e, özellikle Gazze şeridindeki Gazze kentini deki e, Hamas varlığını yok edebilmek için kuzeyden e, ve e, Gazze kentinin güneyinden kuşatma e, faaliyetine başladı.
Hı hı.
Buradaki harekatı gerçekleştiriyor. Bildiğim kadarıyla Gazze kentinin güneyinden e, Akdeniz'e kadar ulaştı İsrail birlikleri dün gece yapılan açıklamalarda. Kuzeyden de ilerlemeler sağlanıyor ama e, bu ilerlemeler tabii ki sadece kırsal alandaki bir ilerleme ya da çok az evlerin olduğu, meskun mahallin olduğu, köylerin ya da küçük yerleşim yerlerinden geçilerek yapılan yerler.
Hı hı.
Esas burada olan yer İsrail açısından Gazze kentidir. İşte onun için de Gazze'nin kentinin güneyle olan bağlantısını keserek tamamen bir kuşatma altına alarak burada bir e, meskun mahal muharebesi şeklinde e, bir e, taktiği izleyecekler, yapacaklar. E, bu zor bir süreç tabii.
Hı hı.
Bununla ilgili sıkıntılar İsrail kuvvetlerini bekliyor. Şu ana kadar yaklaşık bir haftadır e, işte kara harekata başlattık dedikten sonra bir hafta geçti ve e, pek fazla meskun mahallin olmadığı, yerleşimin olmadığı alanlarda dahi ilerlemesinin güç olduğunu görüyoruz. Ama sonuç itibariyle şu anda bir kara harekatı var. Bu tamamen Gazze'yi, e, Gazze kentini kuşatmaya yönelik. E, belki burası uzun muharebelerden sonra e, eğer tamamen kontrol altına alınırsa bu şeridin daha da güneyine inilecektir. Sınıra kadar, Refah sınır kapısına kadar olan bölgede ikinci kapsamda e, e, tekrar eline al, e, ele alınabilir diye düşünüyorum.
Peki burada e, yine hafta sonu çıkan haberlere göre e, nükleer bombalardan bahsedildi. Böyle bir şey söz konusu olabilir mi? Yani bu durumda e, dünyanın yorumu ne olacak, tepkisi ne olacak burada?
Şimdi e, nükleer silah e, bu bir caydırıcılık etkisi ya da karşı tarafta bir korku yaratmaya yöneliktir. Genellikle nükleer silaha sahip ülkeler bu kozu kullanır.
Hı hı.
Rusya-Ukrayna savaşında da e, Putin'in açıklamalarında gördük ama nükleer silah kullanmak demek e, karşılığında görmek anlamına gelir. Tabii Rusya-Ukrayna savaşında da e, Putin taktik anlamda taktik nükleer silah kullansaydı kim cevap verecekti Putin'e? Bu da bir soru işaretiydi.
Hı hı.
Çünkü e, buna da nükleer silaha sahip olan ülkeler cevap verir diye söylemiştik. O da e, e, İngiltere, Fransa ve e, A B D'ydi. A B, e, işte Amerika Birleşik Devletleri'ydi. Peki bunlar cevap verir mi?
Hı hı.
Putin'e bir nükleer silah kullanabilirler mi Rusya'ya karşı? Bunun da cevabı hayırdı. Çünkü böyle bir şey olsaydı bu ülkeler Ukrayna için kendi topraklarını da bir nükleer tehdit altına almak isterler miydi? İstemezlerdi. Dolayısıyla nükleer silah kavramı ya da nükleer silah kullanırım şeklindeki açıklamalar karşı tarafta korku yaratmak e, ve caydırıcılık etkisini kullanmak için yapılır. Burada da aynısını görüyoruz. Tabii burada farklı bir durum da var.
Hı hı.
İsrail kullandığı zaman İsrail'e karşı kim cevap verecek sorusunu tekrar önümüze getirdiğimizde, kim nükleer silahla karşılık verecek sorusunu gündeme getirdiğimizde kimse çıkmıyor. Yani bir İran var ama İran'da henüz nükleer silaha sahip değil.
Hı hı.
E, Pakistan'da var Müslüman devlet olarak. Onun dışında da e, kimse de şu anda e, bir şey e, söz konusu değil.
Hı hı.
E, o zaman İsrail eli güçlü ama İsrail'i sınırlayan başka bir husus var burada. O da e, tamamen e, burada nükleer silah, taktik nükleer silah kullansa bile oldukça küçük bir coğrafyada olduklarından dolayı kendilerinin de etkilenebileceği söz konusu. E, sadece bu sebepten dolayı kullanmayabilir. E, ama dediğim gibi bir de dış baskılar var, dış kamuoyu var. Bugün uluslararası kamuoyunun e, farklı şekillerde oluşması, e, İsrail aleyhine oluşması nükleer silahı da kullanamayacağı anlamına gelir.
Hı hı.
Ama böyle açıklamalar yapılır karşı taraf üzerinde caydırıcılık etkisini oluşturmak için.
Aslında buradan e, işte Gazze'deki ya da Hamas'ın sahip olduğu o tünellerdeki e, işte silahlardan korktuğunun bir şekilde göstergesi olmuyor mu? E, işte nükleer savaş e, silah unsurları kullanırım demek.
Tabii yani şimdi oradaki tüneller olsun, diğer e, Hamas'ın yapmış olduğu hazırlık olsun, Oldukça etkili bir şekilde hazırlanmış, güçlü bir şekilde hazırlanmış e, ve yüksek binalarda savaşmamak için kentleri yıktığını görüyoruz.
Hı hı.
Yani bugün yıkıntıların, çöküntüler arasında savaşmak daha kolay gelir İsrail için.
Hı hı.
Ama böyle sağlam bir kentte az yıkıntılı dar sokaklar ya da yüksek binalarda meskun muharebesi yapmak İsrail için sıkıntıydı.
Hı hı.
Çünkü sokakları temizleyeceksiniz. Her temizlediğiniz sokaktaki her binaya, yüksek binaya gireceksiniz ve o binaların her katını teker teker temizleyeceksiniz. Uzun, meşakkatli ve can kaybının çok olacağı bir e, süreci e, izleyeceklerdi.
Hı hı.
İşte bunun için de yakıp yıkıyorlar ama tüneller kalıyor. Tünelleri henüz keşfedemediler.
Hı hı.
Tünellerle işte çıkan e, Hamaslı savaşçılar e, burada e, bayağı kök söktürüyor İsrail kuvvetlerine. E, bu zaten bilinen bir şeydi ama burada e, nükleer silah buna fayda eder mi?
Hı hı.
Etmez tünellere. Tünellere fayda edecek bir husus var. Tüneller bulunduktan sonra bu istenmez, hiç kimse istemez. Kimyasala varan farklı silahlar kullanabilirler. Yani nükleer kullanmayabilir ama kimyasal silah kullanabilir. İsrail'de kimyasal silaha sahip olduğunu hepimiz biliyoruz. E, bu da çok tehlikeli. Nükleerden daha da tehlikeli diyebilirim ben.
Evet, her geçen gün aslına bakarsanız işte savaşın gittikçe kızıştığını görüyoruz. Yine işte İsrail tarafında vatandaşların da silahlandığını, eşiyle, çocuklarıyla hafta sonu gezintiye çıkanlarda bile tüfeklerin, kalaşnikovların olduğunu gördük, gözlemledik. Bu da ilk defa karşımıza çıkan bir durum, öyle değil mi hocam?
Şimdi İsrail'de herkes asker. Yani orada e, yani tüm vatandaşlara bu eğitim veriliyor.
Hı hı.
E, ve e, çarşıda, pazarda, özellikle Batı Şeria kısmında bunların silahla gezmesinin önünde hiçbir engel yok. Hele şu anda savaş hali var ki e, bu rahatlıkla insanlar kendilerini koruma adı altında ya da yani ateş ettikten sonra karşı tarafta bir e, Filistin'i öldürmesi durumunda da bir yaptırımla karşılaşmayacağını bildiği için rahat rahat uzun menzilli silahlarla, e, işte tüfeklerle gezebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
E, uzun namlulu silahlarla gezebiliyor. E, bunlar için şu anda işte hayatın normal akış içerisinde olağan hususlar. E, dediğim gibi öldürse bile kimse bir şey demiyor.
Hı hı.
Bir de savaş ortamı var. E, bütün haklı gerek, onlara göre haklı gerekçeler oluşmuş durumda ve bununla ilgili de geziyorlar ama e, bir savaş durumu oradaki halkı da yıpratıyor, İsrail halkını da yıpratıyor. Her ne kadar böyle gezseler de radikal gruplar bunu böyle gezdiğini söyleyebiliriz.
Hı hı.
Ama İsrail'in bu uygulamış olduğu politikaya karşı çıkan İsraillerin de Yahudilerin de olduğunu belirtmek gerekiyor. Özellikle kendi ülkesinde Netanyahu'nun politikalarından rahatsız olanların da olduğunu belirtmek gerekiyor.
Evet.
Bunların sayısının artması önemli. Bunların sayısının artması, dünya kamuoyunda İsrail aleyhindeki gelişmeler, meydana bu insanlık dramının sonlandırılması için yapılacak gösteriler e, tabii ki e, Başta İsrail'i frenleyebilecek güçleri frenler, onların niyetini değiştirir, e, bir baskı unsuru oluşturarak Netanyahu'nun e, belki de e, önüne geçilebilir diye düşünüyorum ben.
Hı hı. Evet, e, şunu da konuşuyor e, bütün dünya basını. Yarın öbür gün işte bu ortam geçtikten sonra tıpkı Amerika Birleşik Devletleri'nde olduğu gibi bu, bu kez İsrail'de de bir e, vatandaşların bu kadar çok silahlanması yarın öbür gün onlar için de çok büyük iç savaşlara bile e, yön verebilir şeklinde. Hocam hemen şunu da sormak istiyorum. Türkiye'nin bir garantörlük e, sözü vardı ama burada da işte ateşkes sağlanırsa Hamas daha da çok güçlenir, zaman kazanır şeklinde. Bunu nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi burada e, çatışmalar ilk başladığında hem e, devlet olarak hem de Sayın Cumhurbaşkanı yapmış olduğu açıklamaları Dışişleri Bakanlığı da Türkiye'nin arabulucu olacağı, e, yapabileceğini, olabileceğini, aynı zamanda garantör de olabileceğini de belirtmişti ateşkes süreci kapsamında.
Hı hı.
Fakat Türkiye buradan e, bilerek uzak tutuldu bu süreçten.
Hı hı.
İşte e, bu hastane baskınından önce e, bir e, toplantı yapılacaktı.
Evet.
Toplantının aktörlerine baktığımızda Ürdün, Mısır, e, Mahmut Abbas ve Biden. Hepsi de e, bu sorunun destekçisi olan A B D'nin politikalarını izleyen aktörlerdi. Mısır Devlet Başkanı Sisi'nin durumunu biliyoruz.
Hı hı.
Ürdün Kralı'nın durumunu biliyoruz. Politikalarını biliyoruz.
Maalesef.
E, Mahmut Abbas'ı biliyoruz. Mahmut Abbas da e, Biden açıklama yaptı. Ardından Mahmut Abbas açıklama yaptı. Davayı ikiye böldü. Yani Biden dedi ki işte Hamas e, Filistinleri temsil etmiyor dedi. Aynı açıklamayı üç saat sonra Mahmut Abbas yaptı. E, işte Hamas dedi Filistin davasının temsilcisi değildir.
Hı hı.
Tek temsilcisi Filistin Kurtuluş Örgütü'dür dedi. Bu bir böl parçala yönet politikası kapsamında Mahmut Abbas'ın da buna ayak uydurduğu şeklinde yorumlanabilir ki ben de öyle düşünüyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla böyle bir toplantıdan bir şey çıkmayacağı belliydi ve Türkiye buraya alınmadı. Ve bu toplantıda yapılamadı sonuç itibariyle.
Hı hı.
Mahmut Abbas iptal etti ama zaten iptal etmesi gerekiyordu. Artık o hastane baskınından sonra, bombalanmasından sonra Mahmut Abbas'ın da böyle görüşme yapması düşünülemezdi zaten. E daha sonra ise istenilen seviyede gitmedi.
Hı hı.
E, yani Batı kamuoyu çok büyük tepki verdi. Bunu daima söylemiştim ben. Yani bunları durduracak olan, e, seçimle gelen iktidarları durduracak olan kamuoylarıdır. Batı kamuoyunun bir şekilde bu buradaki insanlık dramı e, lehinde e, bunların e, oluşturulması gerekir şeklinde konuşmalarım olmuştu. Ve bu şekilde de gelişmeler oldu.
Hı hı.
Müslüman kamuoyu bu konuda aktif çalıştı. Mesela şimdi e, Fransa'da yedi yüz elli bin Ermeni var diyoruz. Ermeni lobisinden bahsediyoruz ama e, Fransa'da en az bir milyon da Cezayirli Müslüman var. E, o zaman, o zaman burada bir şeyler eksik yani.
Hı hı.
O zaman Müslüman lobisi çalışmıyor.
diye söylenebilir.
Hı hı.
Aynı şey Amerika için de geçerli. Hani ilk başta bazı televizyon yorumcuları ya, e, Amerika seçime gidiyor, Yahudi lobisini hoş görmek için bunu yapıyor. Peki orada yaşayan Müslümanlar nerede? Eminim ki oradaki Yahudilerden daha fazladır. Çok fazla Müslüman gruplar var orada. O zaman onların da ayağa kalkması lazım. Biraz e, bu konuda durgunluk vardı, durağanlık vardı. Bunların üzerinden atıldığını, bir ölü toprağı vardı, atıldığını görüyoruz.
Hı hı.
Ve bu da e, rüzgarın yönünü biraz değiştirdi. Bunu gören işte Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere e, Biden ve diğer e, Dışişleri Bakanı biraz politika değişikliğine gitti ve Türkiye ziyareti var şu anda. Ve Türkiye'nin bu konuda alabileceği rolü, Türkiye'siz burada bir e, aslında çözümün olmayacağını, Türkiye'nin hem Hamas'la olan ilişkisi, hem Hizbullah'la, hem Mahmut Abbas'la, hem İsrail'le olan ilişkisini e, den faydalanmak isteyen bir Amerika olduğunu düşünebiliriz.
Hı hı.
E, bununla ilgili olarak e, evet.
Tam da orada şunu soracağım hocam. Ee, işte hani İsrail durduğu yerde duruyor ama bir yandan da e, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı bir Orta Doğu turu düzenliyor. Bugün de Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan'la görüşüyor. Peki bu görüşmelerden sonuç ortaya ne çıkacaktır? Onu da soralım size.
Şimdi görüşme yapıldı, bir e, basın toplantısı yapılmadı. Görüşme bitti takip ettiğim kadarıyla. Herhangi bir şey açıklanmadı.
Hı hı.
E, dolayısıyla ya bunu kapalı kapılar ardından bunu öğreneceğiz ya da e, birkaç gün içerisinde izlenecek politikalardan bunu göreceğiz. Ama şunu belirtmek lazım.
Hı hı.
E, Blinken'ın istedikleri vardır Türkiye'den. E, bu bir ateşkesin e, sağlanması, Hamas'ın durdurulması, Hamas'a destek verilmemesi. Belki oradan hasta ve yaralıların tahliyesi konusunda Türkiye'den destek istemiştir. Bu hususlar olabilir. Bir de önemli bir husus var burada.
Hı hı.
Türk-İran birlikteliğini önlemektir. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin korkulu rüyası bu bölgede, özellikle bu davada Türk, Türkiye ve İran'la işbirliği yapmasıdır. E buna yönelik adımlar vardı.
Hı hı.
Blinken'ın apar topar Türkiye'ye gelmesi de bunu da gösteriyor. E, mesela işte geçtiğimiz günlerde İran Dışişleri Bakanı'nın gelmesi, ardından İran Cumhurbaşkanı'nın Türkiye'ye ziyareti bu ayın sonunda, o da ziyaret edecek olması Amerikalıları e, bayağı bir telaşa düşürdü.
Evet.
Türkiye'siz bu bölgede özellikle de İran ve Türkiye'nin birleşmesi durumunda sıkıntılar yaşanabileceğini gördüler ve ondan dolayı da bu ziyaret gerçekleşti.
Hı hı.
Ama şu anda bir açıklama yapılmadı. Neler konuşuldu onu da bilmiyoruz. Ama birkaç gün içerisinde, fazla da sürmez. Ee, yarın öbürsü gün atılacak adımlar, sahadaki adımlar e, bu toplantının şifrelerini bize verir diye düşünüyorum ben.
Hocam son olarak toparlamak gerekirse işte Orta Doğu'da işte İsrail'in bu girişimi ya da işte Filistin'le olan savaşından sonra bu savaşın sonucunda sizin öngörüleriniz doğrultusunda ne olur? Son olarak son durumdan yola çıkarak bir ayki bir ay boyuncaki durumu da az önce değerlendirdiniz ama E, sonuçta ne olur? Sizin öngörüleriniz nelerdir?
Şimdi şöyle bir şey demek lazım. Bu savaş niye başladı? Ben hep şunu söylerim. E, bu savaşın başlamasındaki sebep e, Biden'ın G yirmi zirvesinde açıklamış olduğu bir e, ticaret yolu var.
Hı hı.
E, Hindistan, Orta Doğu ve Avrupa.
Hı hı.
Bu e, ticaret yolu haritayı gözümüzün önünde canlandırırsak bu ticaret yolunun e, Bombay Limanı'ndan Birleşik Arap Emirlikleri'nin top, e, limanlarına çıktıktan sonra e, buradan e, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan ve oradan da Ürdün vasıtasıyla e, İsrail topraklarına girmesi gerekiyor. Daha kuzeye giderse Suriye, ki bunu istenmez.
Hı hı.
Daha güneye inilirse Mısır, bu da istenmiyor. O zaman tek İsrail toprakları üzerinde İsrail limanlarına gelmesi lazım bu ticaret yolunun.
Hı hı.
Şimdi yine burada önemli bir güzergah var İsrail topraklarına girdikten sonra. Gazze şeridinin en kuzeydoğu ucuyla Batı Şeria'nın, yani Filistin'in kontrol ettiği Batı Şeria'nın en güney batı ucu arasındaki kalan o İsrail toprağı yaklaşık seksen ya da doksan kilometre.
Hı hı.
E burası küresel sermaye için dar bir alan.
Hı hı.
Küresel sermaye bu bölgede bir tehdit algıladı. Bu tehdit de Filistin tehdidi, Gazze tehdidi. Batı Şeria'yı saymıyoruz çünkü orası parçalı bulut. Tam olarak Filistinlerin e, hakimiyeti altında değil ama Gazze tam olarak e, Filistinlerin hakimiyeti altında ve Hamas'ın hakimiyeti altında ve burası e, küresel sermaye için bir tehdittir. Gazze tehdidinin ortadan kaldırılması gerekir ki böyle düşündüler. E, bununla ilgili olarak zaten onlar da bir operasyon yapacaktı buraya gelecek dönemlerde ama Hamas erken davrandı, baskın tesiri elde etti ve bunu da bahane eden İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri'nin ilk heyecanla bu tehdidi kaldırmak için savaşa başladılar.
Hı hı.
Ama iş istedikleri gibi gitmiyor. O ayrı bir konu. Ama sonuçta küresel sermayenin istediği bir durum var.
Hı hı.
Bunun için de Gazze'nin ortadan kalkması gerekiyor.
Hı hı.
Gazze şeridinin güvenli hale gelmesi gerekiyor. Gazze şeridi güvenli hale gelebilmesi için Hamas'ın ortadan kaldırılması gerekiyor. E bunun elde edilinceye kadar bu e, savaş devam edecektir diye düşünüyorum. Tabii burada işte Netanyahu hükümetinin e, insanlık dışı uygulamalarının devam etmemesi en büyük temennimiz. Yani korakor dişe diş diye tabir edeceğimiz sadece savaşçı grupların karşı karşıya gelmesi durumunda bunun devam edebileceğini ama insanlık dramının bu şekilde artarak devam etmesi durumunda da dünya kamuoylarında buna tepki vereceğini ve Amerika Birleşik Devletleri'nin bir şekilde Netanyahu'nun e, tabiri caizse kulağını çekme niyeti olabileceğini belirtmek gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü Amerikalı siyasiler daha fazla bu işe, insanlık dramının yaşanmasına kendi menfaatleri için, kendilerinin uluslararası imajı için, kendilerinin e, A B D'nin küresel menfaatleri için e, bu işe sessiz kalmayacaklardır.
Hı hı.
Ama savaşın da devam etmesini destekleyeceklerdir. Sadece savaş kuralları çerçevesinde. Netanyahu buna döner mi? Onu da bilemiyoruz.
Peki hocam, e, bunu da hep beraber göreceğiz, duyacağız.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Son olarak eklemek istedikleriniz varsa hocam onları da almak isterim.
Ben teşekkür ediyorum. E, bu kötü günlerin geçmesini, başta Orta Doğu olmak üzere tüm dünyanın barış, huzur ve esenlikler içerisinde e, sürmesini, insanların böyle bir hayat sürmesini diliyorum.
Teşekkür ederim hocam. Uluslararası İlişkiler uzmanı Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe bizlerleydi. Samimi Analiz programını burada noktalıyoruz. Bir sonraki programda yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.